Dünya onu bu görüntülerle tanıdı.
We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you!
Şimdilerde amacının çok dışındaki bu görüntülerle konuşuyor. Oysaki o bir iklim aktivisti. Greta Tintin Eleonora Ernman Thunberg, 3 Ocak 2003 İsveç doğumlu, opera sanatçısı bir anne ile aktör bir babanın kızı. 11 yaşındayken depresyona girdi ve konuşmayı bıraktı. Asperger sendromu yani sosyal etkileşim bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk ve seçici konuşmazlık tanısı kondu. 2018'de iklim değişikliği üzerine çalışan bir gruba katıldı. Ardından iklim için okul grevi başlattı. Ülkesinden Paris Antlaşması kapsamında karbon emisyonlarını azaltmasını istedi. Grev bir fotoğrafçının Thunberg'i görüntülediği karesiyle dikkat çekti ve fotoğraflar sosyal medyada hızla yayıldı. Thunberg'in protestolardan ibaret eylemleri Ekim 2018'den sonra Avrupa'daki gösterilere katılmaya, Avrupa Parlamentosu, Brüksel ve Londra parlamentolarında konuşmaya, kamuya açık konuşmalar yapmaya, gazetelerde makale yazmaya ve artan sayıda takipçisini sosyal medyadan seferber etmeye kadar gelişti. 4 Aralık 2018'deki Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Zirvesi'ne hitap etti. Liderleri eleştirdi, dünyanın gündemine oturdu. Türkiye, Almanya, Brezilya, Arjantin ve Fransa'yı iklimle yeterli mücadele etmedikleri gerekçesiyle şikayet etti. Oysaki karbon salınımı açısından dünyayı en çok kirleten ülkeler ABD, Çin, Rusya, Hindistan, Japonya. Aslında sebebi bu ülkelerin Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza atmamış olması. Çünkü Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Komitesi sadece protokolü imzalayan ülkelere yönelik eleştirileri kabul ediyor. Ancak iklim konusunda mücadele eden biri en azından bu ülkelerin adını anabilirdi. Greta'nın ABD eski başkanı Trump'a bakışı çok konuşuldu. Trump, küresel ısınmaya inanmaması ve iklim değişikliği karşıtlığıyla biliniyor. Time dergisi 2019'da yılın kişisi olarak Greta Thunberg'i seçti. Bu olaylar sonrası dünyada Greta Thunberg etkisi oluştu. İklim savaşçısı öğrencileri etkiledi. Bazı politikacılar iklim değişikliğine odaklanma gereğini kabul etti. Hayırseverler ve yatırımcılar iklim acil durum fonu için bağış yaptı. Tren yolculuğuna talep arttı. Greta Thunberg bir de iklim için gençlik adında sivil toplum kuruluşu kurdu. Tüm bunlara baktığımızda doğrusuyla yanlışıyla iklim ve dünya için mücadele eden bir genç kız görüyoruz. Ta ki sosyal medyadaki bazı paylaşımlarına ve fon sağlayanlara kadar. Greta'nın İsveç'teki eylemlerinden paylaştığı bu karede dikkat çeken bir şey var. Evet, bir iklim eylemi olmasına rağmen. Üstelik bu kareyi Greta Kürtçe ifadelerle paylaştı. Ancak bu ilk skandal değil. Greta 2019'daki bir paylaşımında terör örgütü PKK-YPG'ye destek verdi. 2021'de de grubun Türkiye temsilciliğinin 10 Kasım paylaşımının kaldırılması için baskı yapıldı. Atatürk'e Hitler benzetmesi ve soykırımcı ifadesiyle amaçlarını aştılar. Yılın kişisi seçilen, Türkiye üzerinden bölücü paylaşımlar yapan, Atatürk'e hakaret eden Greta Thunberg'in arkasındaki isimse tanıdık.
Thunberg'in eylemleri sivil toplum kuruluşu ve faaliyetleri George Soros ve Soros'un Açık Toplum Vakfı tarafından fonlanıyor. Bu destek Soros'un fonladığı One Camping adlı sivil toplum kuruluşu üzerinden sağlanıyor. One Camping'in diğer önemli foncusu yine tartışmalı bir isim, Bill Gates. Bunlar iklim, çevre, dünya için mücadelenin hangi kısmıyla bağdaştırılıyor bilinmez. Bu yüzden yorumu size bırakıyoruz.